Gel gitti gitti gel. Gel böcek gitti gel.
Bak karınca, bak karınca.
Aha böcek orada, böcek orada, ama ama böcek orada, koş koş.
Bak, bak karınca. Bu karıncaya.
Ama gel gitti gel gel. Gitti gitti gel gel. Gel böcek gitti gel gel. Aha orada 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 böcek orada çabuk ama orada. Böcek orada böcek çabuk. Aha burada burada çabuk ama koş koş. Aa, böcek orada orada koş koş koş.
Poşetleri çeksene.
Muhammed Ammar. Gel gitti gel gel. Muhammed Ammar. Gel böcek dışarı çıktı gel. Gel şimdi odaya girdi gel. Gel şimdi gel gel pipikini ısıracak gel çabuk. Gel çabuk pipikini ısıracak. Pipikini tut böcek tut, ısırmasın pipikini tut. Pipiğini tut böcek ısırmasın.
Minnoş.
Aha burada böcek burada burada pipikin üstünde. Ha pipikin üstünde. Tut çabuk tut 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 pipikini ısırmasın. Tut çabuk pipikini ısırmasın. Kaç kaç kaç.